Gözünü seveyim. Fuck off.
Fuck off.
Harika.
İkinci el temiz Audi'm var mı birader?
Ah!
Garibim ya, yerlerde sürünüyor ah.
Baktı Urfa hoş değil.
Ah!
Son otuz saniye.
Çok iyiydi ya.
Ee, şimdi kardeşim benim hesabımın üç tane admini var.
Şimdi benim sayfamın üç tane admini vardı.
O adama ben sıfır vurdum ha.
Aa, aman aman.
Oho, hareketleri kes. Bir mermi.
Allah Allah.
<laughs> Adam ne oluyor diye şaşırdı ama.
Vardır bir bildiği.
Abi. Abi yardım et ya.
Ne yapıyorsun orada ya?
Bir düşman kaldı.
Helal Fevolos. Büyük
Evet, bak şimdi şuraya Q basıp şuradakini. Oy!
Dış görünüşle kimse yargılamayın. Mesela ben bunu yargılamayayım da kimi yargılayayım? Tipine bak.
Abi.
Abi mükemmel bir şey ya.
Hey sen, videoyu izledin ve hoşuna mı gitti? Peki niye beğenip abone olmuyorsun Fevolos'ta?
Aha. Aha. Aha.
Ben travesti.
Nasıl?
Onun mu bilmiyorum da. Oğlum ne? Sen nasıl öldün?
Anam! Besili camış.
Oğlum. Sen Deadlock ultisini nasıl taradın?
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Solda bir.
Salak. Bu salağa var ya, ikinci kili verirsin.
Salak o. Bir on bir on.
Oy.
Of, benim koptu.
Oğlum bana can versenize ya. Ananı ah ah.
Aa! Bu bizim egg lan. Sarp bizim egg bu.
Hepsi geldi.
Kaybol.
Basmıyorum, ikisi de site'da. Yok lan, chamber değil.
At belanı.
At bela, ben, vur ben vurmuşum ya.
Bir şey diyeceğim. Valorant. Please fix that. What the?
Gittim mi sandınız? Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum. Oğlum öyle bir şey yok. Oy.
Aynen aynen neler yapıyor piçler.
Patlayınca biz... Ben öldüm oğlum.
Neyse, miyavlamayacağım artık. Yeter.
Aa! Altıma sıçtım.
Ha. Oy.
Spike yerleştirildi.
Oo.
Kanka B'den lurk var büyük ihtimalle.
Evet, sen niye Minecraft oynuyorsun?
Mid'de, mid'de.
Ah be.
Akşam siz oynarım.
Kanka çocuk hala bana yürüyor ama.
Akşam değil işte, akşama gider.
Helal be oğlum. Fevolost götlerine sokun.